İki grup. İki okul grubu. Berkay, sen bir tane sınıftasın. Nasıl iki tane okul grubu oluyor he?
Evet.
He?
Allah Allah.
Bilmiyor musun?
Bilmiyorum.
Ay, şuna bakayım. Öğretmenler. Burada öğretmenler var. Burada hiç kimse. Yani hiç kimse, öğretmenler yok.
Allah Allah.
Bilmiyor musun sen de?
Yok.
Bir dakika. Okul grubuna yazmışlar. Merhabalar, ödev neydi acaba? Dur, cevap. Matematik ödevi 5 sayfa. Yaptın mı?
Hayır.
Ay. Tamam, çok teşekkürler. Hemen yapıyor ödevini. Şimdi yapacağız ödevini bir de. Saat kaç oldu ya? Hala yapmadın ödevini.
Saat 12 olmuş.
Bir de normal gruba yazmışlar. Nasıl yani? Şey yazıyorlar Berkay, 5 sayfa fazla değil mi? Bence de 5 sayfa çok fazla. Kaçıncı sınıflar ki bu kadar fazla ödev veriyorlar?
Allah Allah.
Uf, gerçekten düşünemiyorum ya. Ha?
Neden?
Hı. Neymiş?
Neymiş?
Bir dakika. Okul grubu, sınıf grubuna bir şeyler yazdılar. Öğretmen olmayanlara. Çiçek gerekiyormuş öğretmene. Neden gerekiyor çiçek?
Evet.
Bekliyoruz. Neden gerekiyor çiçek Berkay? Bana kimse söylemesin de okul grubundan mı öğreniyorum ben?
Bilmiyorum.
Ne bilmiyorsun? Bileceksin. Ha. Öğretmenin doğum günü.
Hı?
Sen niye bilmiyorsun?
Biliyorum.
Bilmiyor. Ha. Hı. Kim ne alacak o zaman peki? Ben çiçek almam. Ha, bekleyeceğiz. Dur, okul grubuna bir şey daha sorayım bari. Ne sorayım?
Ne sorayım?
Herkes yazıyor okul grubuna. Ben bir tek yazmıyorum ya. Hiçbir şey bilmiyorum çünkü.
Evet.
Ödev var mı başka?
Yok.
Ha, sorayım. Bilmiyorsun sen. Merhabalar. Şimdi okul grubuna yazmam gerekiyor bir de. Merhabalar. Ödev var mı başka? Matematik hariç. Çok teşekkürler. İyi günler. Hı. Şimdi buradan yazıyorlar. Ha, bir de diğer gruptan da yazıyorlar. Çiçek alma, pasta al. Ha? Pastayı mı alacağım bir de ben?
Evet.
Ha? Kesin alacağım. Ya bir çiçeğin fiyatına bak, bir pastanın fiyatına al. Bak, bahçeden birkaç tane gül kopartırız, oldu sana çiçek. Ben çiçek alırım. Birisi pasta alsın. Pastayla çiçeğin fiyatı karşılaştırılamaz. Dur, bir şey daha yazacağım. Zaten niye alıyoruz ki? Senin de bir ara doğum günün değil mi? Hiç kimse bir şey almamıştım. Zaten bir ara doğum günüydü birisinin. Hiç kimse bir şey almadı. Ha? Oldu? Allah'ım ya Rabbim. Ha? Ödev var.
Ödev varmış. Niye söylemiyorsun? Merhabalar. Ödev acaba neyden? Söyler misiniz? Çık, attım. Bekliyoruz şimdi ödevini. Ay, hiçbir şey düşünemez misin sen de? Oha. Ödev. Hı? Hayat bilgisi 2 sayfa. İngilizce 10 sayfa. He, bir dakika, bir dakika. Beynim yanıyor. Bunlar ne zamanda? Ha, bekleyeceğiz. Bak yarınaysa seni öyle demek isterim ki. Ay, ay buradan da yazıyorlar. Diğer gruptan. 10 sayfa ödev. Normal mi le? Bence de. Bence de hiç normal değil 10 sayfa. 10 sayfa hiç normal değil. Çok az. Eskiden bize 20'şer sayfa veriyorlardı günde. Ha. Bak gördün mü? Senin annen, ablan çok çalışkan. Yarına. Bu chat beni öldürüyor. Senin de haberin yok hiçbir şeyden. Bu ödevlerin hepsi yarınaymış. Git git ödevlerini yapacağız şimdi. Ah, bu chatler beni deli ediyor.